H D P Van eski milletvekili Aysel Tuğluk, Van'da terör propagandası yaptığı gerekçesiyle Van dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyordu. Yargılandığı davanın duruşması görüldü sevgili izleyiciler. Mahkeme H D P Van eski milletvekili Aysel Tuğluk'a bir yıl sekiz ay hapis cezası verdi.
Halkların Demokratik Partisi Van eski milletvekili Aysel Tuğluk'a bir yıl sekiz ay hapis cezası verildi.
İnşa sürecini
H D P Van eski milletvekili ve H D P eski Genel Başkan Yardımcısı Aysel Tuğluk hakkında Van dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde terör örgütü propagandası yapmak suçundan yirmi beş Kasım iki bin on iki ve dört Nisan iki bin on üç tarihlerindeki propaganda eylemlerine ilişkin yargılama tamamlandı.
sevgili arkadaşlarım, Rojava'da
Van dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya Segbis ile katılan Tuğluk, üzerine atılı suçlamayı kabul etmedi. Sanığa, üzerine atılı eylemlerine konu suçtan mahkeme heyetince Tuğluk'a bir yıl sekiz ay hapis cezasıyla cezalandırılmasına hükmedildi.
eğer